Son dakika. Fenerbahçe'den sezon başında İsveç ekibi Hammarby'ye kiralanan genç oyuncu Isak Vural'ın bonservisiyle transfer olduğu açıklandı. FIFA'ya kadar giden transferde son karar verildi. İşte detaylar. İsveç ekibi Hammarby, sezon başı Fenerbahçe'den kiraladığı Isak Vural'ın bonservisini aldığını ve oyuncuyla üç yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Genç oyuncu resmi sözleşmeye imzayı attı. Hammarby, Fenerbahçe'den ayrılan on altı yaşındaki Isak Vural ile üç yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Ayrıca transferin gerçekleşmesi için FIFA'ya kadar gidildiği açıklandı. Genç oyuncu için FIFA'dan izin alınarak sözleşme imzalandı. FIFA'ya kadar gidildi. Hammarby Sportif Direktörü Jesper Jansson, transfer hakkında açıklamalarda bulundu. Jansson, bir süre Fenerbahçe ile görüştükten sonra her iki kulüp ve Isak Vural için en iyi anlaşmayı bulduk. on sekiz yaş altı bir oyuncunun transferi olduğu için konu FIFA'ya kadar gitti. Artık Isak, Hammarby'deki yolculuğuna gerçek anlamda başlayabilir, ifadelerini kullandı. FIFA izniyle transfer gerçekleşti. on sekiz yaş altındaki oyuncuların bonservisiyle transfer yasağı bulunmasından dolayı Isak Vural, sezon başında İsveç ekibine kiralık olarak transfer oldu. Sözleşme imzalanması için ise Hammarby, konuyu FIFA ile görüştükten sonra transferi gerçekleştirdiklerini duyurdu. Daha fazla gelişme şansım olacak. Isak Vural, transferi sonrasında yeni kulübüne açıklamalar yaptı. Vural, burada uzun zaman kalacağımı bilmek iyi hissettiriyor. Daha fazla gelişme şansım olacak. Umarım çok oynama şansı bulurum ve takıma yardım edebilirim. Sonrasında tabii ki şampiyonluk kazanmak istiyorum, dedi. Fenerbahçe'nin önceliği var. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra İsveç ekibine transfer olan Isak Vural'ın sözleşmesinde özel bir madde yer alıyor. Fenerbahçe, Isak Vural'ı on sekiz yaşını tamamladıktan sonra geri alma opsiyonuna sahip.